Selamlar değerli arkadaşlar, hoş geldiniz. Bu video serisi Işığın Mücevherlerinde neler öğrenebiliriz onunla ilgili çekilmiş bir video. Bir önceki videolarda Işığın Mücevherlerine dahil olursak, Işığın Mücevherlerinin içinde ilerlersek, Işığın Mücevherleri çalışmalarına katılırsak neler anlatabiliriz? Biraz ondan bahsettik. Şimdi birkaç video daha ekleyeceğiz bununla ilgili. Bu videomuzun konusu da ezoterik bilgelik. Ezoterik bilgelik ışığın mücevherlerin içinde doğal olarak bizde biriken ve kanımıza karışan, bizim ifadelerimizde yer alan şeylerin daha içsel görünümlerine yönelik bir sonuçtur aslında bir anlamda. Yani ezoterik bilginin peşinde koşsak da ya da ezoterik bilgiyi arasak da aslında ilk çıkış noktası ezoterik bilginin kendisi değil de olan bitenin arkasında neler var, başka neler görünebilir ya da bu fiziksel 5 duyunun arkasında neler oluyor ki benim buradaki 5 duyum ya da burada algıladığım dünya kendinden daha verili, daha derin anlamları bize açabilir. Tabii burada farklı öğretilere göre, farklı yollara göre bu sonuçlar ve sebepler farklı yorumlanabiliyor. Örneğin bazı anlayışlar, yani sana birisi bir şey yaptığında o yapana değil, sen neden böyle bir şey yaptırdın, dön kendine bak gibi bazı anlayışlar içine girebiliyor. Örneğin işte senin egon bilinmek istiyorsa, senin egon tanınmak istiyorsa ya da sen kendini göstermek istiyorsan, neyse yani böyle sıralayabiliriz. Bunları yapmaya devam ettikçe bir süre sonra dışarıdan sana bir şey geliyor ve sen dışarıya laf söyleme de neden öyle bir dışarısını kendine çektin diye kendi eylemlerine bak deniliyor mesela. Dolayısıyla birazcık ezoterik bilgi, okült bilgi, kültürel bilgi, dini bilgi de bizim yolda nasıl ilerlediğimize, hangi yolu takip ettiğimize göre de değişiyor. O yüzden ışığın mücevherlerinde bizim ilerleme şeklimiz sebepleri, sonuçları görmenin, okumanın ahenkli yollarıyla oluyor ve bu ilerledikçe kişi de bir süre sonra kişi fark ediyor ki zaten ezoterik bilgiyle ilerliyormuş. Çünkü günlük hayatın içindeki anlayışları çözebilmek için, günlük hayat bu arada çok daha sıkışık bir yer. Astral ya da mental gibi ya da spiritüel dünyalar kadar ferah bir yer değil. Dolayısıyla bir şeyler burada tezahür ediyorsa buranın maddeleriyle, buranın şartlarıyla tezahür etmeli ve buradaki bir şeylerin ne kadar zaman aldığını tırnak içinde ve kaba olduğunu da görmemiz gerekiyor. Çünkü kaba olmasının nedeni deva maddeleriyle çalışıyoruz.
Bu arada astralde de mentalde zaten deva maddeleri var ama buradaki deva maddelerinin zamanla ilişkisi var. Periyodiklik, döngüsellik denilen şey söz konusu. O yüzden arzuların nasıl ya da arzuların nasıl geliştiğini gözledikçe bir bakıma şunu fark ediyor olacağız ki zaten ben içimdeki arzulara göre ya da içimdeki duygulara göre ilerliyormuşum ve arzuları değiştirdikçe aslında zamanla ya da devalarla aramdaki ilişki de değişiyor olacak. Çünkü benim arzuma göre şekillenen zaten bir deva maddesi var etrafımda. O yüzden ışığın mücevherlerinde ezoterik bilgiyle karşılaşıyor olacağız. Aslında zaten Kova Çağı ile birlikte bilgi bayağı bir dağılmaya, bayağı bir yayılmaya başladı. Tabii burada önemli olan bir şeyin yayıldıkça bir şeyin de gizlendiği, yani aşikar olma ve gizleme denilen önemli iki konu var. Tabii ki bazı şeyler aşikar hale gelecek. Yani bu dünya okulunun kapanışında, gerçi biraz spiritüalist bir terim oldu ama dünya okulunun kapanışı. Oraya daha çok şu anki kök ırkın bitip 6. kök ırkın başlaması olarak ele alabilir. Çünkü Aryan ırkı da bir şekilde bir kapanış yapacak. Ve Aryan ırkının ne kadar ve nasıl kapanış yaptığını herhalde son 150 yıla bakınca anlayabiliriz. Yani 150 yıl önce kölelik vardı. Kadınlar seçilemiyordu falan. Yani şu anda insanlık uzun yıllardır dünyada. İşte Lemurya var, Atlantis var, hızlıca geçersek oraları. Ama şu anda Aryan olarak 150 yıl önce kadınlar seçilemiyordu. Belki 100 yıl önce ya da daha da spesifik konuşursak bazı ülkelerde bu tarihler değişiyor. O yüzden demek istediğim, yani Aryan'ın kapanışı da belki Lemurya ya da Atlantis gibi olabilir. Tabii o kadar ve nasıl, o kadar ve nasıl bilgelik geliştirip çeşitli araçlar yapacağımızla da ilgili. Çünkü şu anda açığa çıkan şey daha ilginç bir dönem. Birazcık daha geçiş dönemindeyiz tabii. Onun da ilginç etkisi var. Dolayısıyla bu dönemin daha güçlü varlıkları ya da Elohimleri, şimdi diğer ismiyle kullanmayalım, kendini göstermedi ama yavaş yavaş göstermeye başlayacağını da tahmin ediyorum. Dolayısıyla ışın mücevherlerinde ezoterik bilgi paylaşılıyor. Okunacak, üzerine çalışılacak, değerlendirilecek, ışık tutacak ya da daha da derinlemesine giriş yapılacak değerli kaynaklarımız var. Bunlar yaşadıkça zaten işin içine bilgelik girmeye başlıyor. Bu birazcık da grubun yanıt verdiği realite ile ilgili. Örneğin kendinize varlıksal gelişimde bir grup seçecekseniz ya da bir ilerlemenin içine girecekseniz o grubun neler söylediğine bakın. O grubun yayınladığı kitaplara, çevirdiği kitaplara ya da derlemelerine, e-kitaplarına, videolarına bakın veya bunlar nelerden bahsediyor. Çünkü ezoterik ya da okült çalışmaya çalışan gruplarda bir referans sistemi olmuyor o anlamda. Çünkü bu birazcık balık realitesi. Yani benim hocam söyledi, benim hocam git bunu yap dedi gibi.
Dolayısıyla şu anda daha bağımsız ama bağımsızlaştıkça da işin belki de kalitesi, içeriği, şekli değişen bir sistem, bir dağıtım söz konusu. O yüzden siz de neyin içinde olup neyin parçası olacağınızı bu gruba göre seçmeniz, grubun yaptığı yayılımlara göre seçmeniz iyi olabilir. Bunu şundan dolayı söylüyorum. Mesela Işığın Mücevherleri olarak bizde ezoterik astroloji çalışılıyor. Biz spesifik olarak astroloji için bir araya gelmiş bir grup değiliz. Aslında bizim bir araya gelme nedenimiz kova çağına yanıt vermek. Kova çağı ve Türkiye arasındaki ilişkiye yanıt verebiliyor olmak. Kova çağını anlama şeklimize göre de yanıtlar veriyoruz. Ve bizim ezoteriği ya da astrolojiyi anlama şeklimiz de ezoterik. Dolayısıyla ne anlıyoruz biz ezoterik astrolojiden diye verdiğimiz bir yanıt var orada web sitesinde. Gidip bu yanıt incelenebilir. Çünkü eğer siz astrolojiyle ilgili bir eğitim almak istiyorsanız, yani konunun kendisi astroloji ise insanların ya da o kurumun, topluluğun astrolojiye nasıl yaklaştığı önemli. Bizim yaklaşma metotlarımız öyle. O yüzden kalkıp burada işte şu şu oluyor, bu oluyor demektense arayışçının zaten aradığı şeyin kalitesini, içeriğini ve şeklini biliyor olması sürecin çok daha sağlıklı ilerlemesine neden oluyor olacak. Tabii yolun başında birazcık böyle değer farkı yaratacak materyal toplanamıyor ama üzerine birazcık düşündükçe ya da biraz böyle meditasyon yaptıkça o etki fark edilecektir. O etki yavaş yavaş gelecektir. O yüzden Işığın Mücevherlerinin parçası olduğunuzda, ilerlediğinizde atölyeler, meditasyonlar, grup çalışmaları, soru cevaplar, ezoterik bilgelik sizin alanınıza yavaş yavaş çekiliyor olacaktır. Teşekkür ediyorum arkadaşlar bu video için. Bir sonraki çalışmamızda görüşmek üzere.